Merhabalar değerli dostlar. Oluşturma ile ilgili, yansıma ile ilgili ve hızlandırma ile ilgili yine kitabımda da yer alan bir ritüeli sizinle paylaşmak istiyorum. Ayna ve bolluk yansıma çalışması. Arınmak, yeniden başlamak ve evrende daha çok yer almaktır aslında. Bir şeyleri vurgulamaktır. Bu amaç ve bu niyetle bir dilek tuttuktan sonra masaya oturup mavi bir mum yakıyoruz. Mumun etkisi ve enerjisiyle dileğimizi, niyetimizi içimizden geçiriyoruz. Bir bardak suyu 21 tane Fetih Suresi ve Fatiha Suresi okuyoruz. Bu hızlandırmayı ve niyeti vurgulamayı, mühürlemeyi oluşturacak. 7 damla elma sirkesi damlatıyoruz ve her bir damlayı koyarken Ya Musavvir denecek. Oluşturma adı Allah'ın, şekil veren, oluşturan, var eden. Suyu içiyoruz ve içerken bu su ile kanalı açıyorum, şifayı hayatıma kabul ediyorum, niyetimde netim diyoruz. Arkasından önümüze bir ayna koyuyoruz. Ayna yansımayı sembolize ediyor olacak burada. Üzerine un ile bir sonsuzluk işareti yapıyorum. 7 tane de karanfili oluşturma ve dilekleri sembolize eden yapıştırıyorum. Her bir karanfile doğru burnumdan nefes alıp ağzımdan verirken 7 olumlamayı söylüyorum. Hayatım şans dolu. Ben tüm alanımı temiz ve berrak tutuyorum. Pozitif bakıyorum. Hayrıma olanı alıyorum. Etki alanım yüksek. Frekansım yüksek. Evren bana çalışıyor. İhtiyacım olan bana gelir. Eğer sizin daha kuvvetli olumlamalarınız varsa size göre bunları da kullanabilirsiniz. Dileklerim gerçekleşince aynayı temizleyip birine hediye ediyorum. Çünkü benim dileğim olduğu için o dileklerin olması, enerjisinin yayılması, devam etmesi anlamında o aynanın, o yansımış olan sonucun artık bende durması gerekmiyor. Bu aynayı sevgiyle hediye ediyorum. Şifası bol olsun, senin de hayrına olsun diyerek tanıdığım, tanımadığım bir yere verebilirim, bağışlayabilirim. Bu çalışmayı her ihtiyaç duyduğunuzda yapabilirsiniz. Farklı aynalar kullanıyor olmanız gerekiyor ve her seferinde dilek gerçekleştikten sonra hediye ediyorsunuz. Umarım dileğiniz en kısa zamanda, en hayırlı zamanda gerçek olur ve öyle de oldu.